Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Damla. Bugün sizinle birlikte vlog başlatıyorum. Bir hafta sonu vlog olacak. Yine heyecanlandım. Yine heyecanlıyım. Bugün vlog başlattım. Bugün cumartesi. Furkan işte. Her cumartesi işe gidiyor ve normal iş saatlerinde çalışıyor. Yani normalde 6'da çıkıyor ama bugün Ramazan ayı olduğu için 5.30'a çıkacak. Neyse, bunları geçiyorum. Yine şey diyecekler bana, çok uzatmışsın. Üf. <laughs> Şimdi ben Furkan'ı bekliyorum. Biz iftarımızı açtıktan sonra sizi tekrardan açacağım. Bekleyin. Hoşçakalın. Görüşürüz. Evet, biz hazırlandık. Şimdi dışarı kahve içmeye arkadaşlarımızla çıkıyoruz. En son sizi nerede bıraktım tam hatırlamıyorum. Ama gideceğimiz yerde sizi tekrardan açarım. Biz şimdi arabaya geçtik. Arabaya bindik. Size şey söyleyecektim. Bu sahurda ilk defa vlog çekeceğim. Sahurda çok lezzetli bir pişi tarifim var. Yani hani bilen vardır mutlaka ama benim yaptığım da böyle o kadar pufidik pufidik bir şey oluyor ki çok lezzetli oluyor. Eşim de burada ama şu an <laughs> bana odaklı ya.
Lazım bu gecelik yüz yüze bakışalım. Hangimiz platonik olsun varsın, seveni çok önüme geçme yanarsın ateşi.
Deli gibi yüreğime zorsun, biliyorsun ama olsun. Bir kokuyor cigaram, cigaram dağlarına bahar gelmiş memleketimin.
Yanıma giriyorsun tabii, çok sevdin. Yanıma gelmelisin my baby.
Merhaba. <laughs> Serpil, Fatih, bu da Furkan. <laughs> Aynen. Böyle bir yere geldik. Kahvelerimizi söyledik. Şimdi içiyoruz. <laughs> Oh.
Ramadan.
<laughs> Sesi de Çin. <laughs> Biz oradan çıktık.
Biz o sisli alandan çıktık.
S, S, ses 1 2. Gel gör beni, beni aşk neyledi. Gel.
Buraları koyarım ben.
Koy ya.
Tabii.
Sordum sarı çiçeğe.
Sordum sarı çiçeğe, annen baban var mıdır? Sordum sarı çiçeğe.
Biz eve geldik. Şimdi birlikte pişi yapacağız. Saat 2 olmuş. Dışarıda dumandan kaynaklı yorulduk. Hızlı bir şekilde pişimizi yapalım. Bir yarım saat dinlendirelim. Sonra birlikte kızartalım. İçerisindeki malzemeleri söylüyorum. Bir su bardağı yoğurt. Benim yoğurdum bu kadar kalmış. Yeter ama diye düşünüyorum. Bir tane yumurta var. Bir tane kabartma tozu. 2 su bardağı kadar da unumuz var. Tuzumuz var. Şimdi başlayalım.
Sahur soframı birlikte hazırladık. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. İnşallah beğenmişsinizdir. Ama pişinin tadına baktım. Gerçekten çok güzel. Bu ölçülerde yaparsanız sizinki de çok güzel ve bu şekilde pufidik pufidik olacağını inanıyorum. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Furkan şu an içeride uzanıyor. Onu çağırayım. Bir sahur yapalım. Videoyu da burada artık sona erdireyim. Sona erdireyim burada. Beni buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğenmeyi de unutmayın. Görüşürüz.